Mücevher Fuarı İstanbul'da kapılarını açtı. yüz yirmi ülkeden binden fazla firmanın katıldığı fuarda göz alıcı takılar ziyaretçilerden tam not aldı.
Türkiye'nin en ışıltılı fuarı kapılarını açtı. bir milyon lira fiyat biçilen pırlanta yüzük göz kamaştırdı.
Almanya'da var.
yirmi ülkeden bin farklı firma ve marka İstanbul Mücevher Fuarı'nda buluştu. Her biri birbirinden değerli takılar görücüye çıktı.
Bir adet olarak ben bunun üretimini yaptım. Ve beş adet de siparişim var bundan. Ben Rusya, hani Dubai'den gelenler de oldu. Oradan isteyenler de oldu. Türkiye'de bizim kendi bünyemizde bunun üretimi oldu.
Altın bustiyer de var.
Ürünümüz sekiz ayar altından yapıyoruz. Ee, yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram arası geliyor. Ortalama fiyatı yüz yirmi beş bin yüz elli bin lira arası. Genelde düğünlerde takılır. Ee, Doğu bölgelerimizde ve Trakya bölgelerimizde daha çok rağbet görür. Fuarın e, en çok rağbet gören ürünleri zaten arasında.
Fiyatı milyon liralarla ölçülen takılarda. Mücevher sektörünün temsilcileri ilgiden memnun. Hedef bu yıl mücevher ihracatında yeni bir rekora imza atmak.
Biz mücevher sektöründe dünyada ilk üçün içine girdik. Bu da ne oldu? Ee, üretim anlamında olsun, bütün atölyelerimiz, bütün fabrikalarımız şu an full time çalışıyor. Yani gece gündüz mesaiye kalaraktan üretimi e, hızla devam ediyor. Bizim şimdi bu seneki hedefimiz yedi sekiz milyar doların da kapatmak. Ee, önümüzdeki sene daha iyi olacağına inanıyorum ben.
İstanbul Fuar Merkezi'ndeki bu görsel şölen dokuz Ekim Pazar günü sona erecek.
Sıra